Bar basıncı ikinin üzerine çıktığı zaman kombimiz arıza konumuna geçer ya da üçü yakaladığı zaman emniyet ventili var, açılır. Bulunduğu ortamı su basar. Eğer kombimizde suyun basıncı birin altına düştüğü zaman nasıl su ilave ederiz? Onu da göstereyim. Kombimizin altında bir tane vana var. Gördüğünüz gibi mavi bir düğme. Bunu su sol tarafa doğru çeviriyoruz. Ekrana bakıp bir buçuk dereceyi gösterdiği an o göstermiş olduğum şu vanayı kapatıyoruz. E, bu şekilde e, kombimizin su basıncını da ayarlamış oluruz. Eğer suyun basıncı yüksek ikinin üzerinde ise peteklerden hava alır gibi havasını alıp suyun basıncını dengeliyoruz. Hayırlı seyirler. Kanalıma üye olmayı unutmayın.